Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beşamel soslu güveçte kırmızı et tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi için güzel yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Tencereme dört yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Zeytinyağı, tereyağı da kullanabilirsiniz bu aşamada. Kırmızı etlerimi kuşbaşı doğramıştım önceden. Yarım kilo etim var. Beyaz etli de yapabilirsiniz. Tavuk göğsü, tavuk butla da olur bu tarif. Tenceremizi kapatalım. Bu şekilde sulanana kadar kapalı bir şekilde pişirelim etlerimizi. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Bu aşamalarda kontrol edelim. Kontrol ettim. Benim etlerim pişmemişti. Bir bardak sıcak su ekledim. Sıcak suyu çektikten sonra etimiz pişmiş olacak. Tavuk eti tez piştiği için kırmızı et tez pişmiyor. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. İki tane orta boy soğanımı doğrayıp hazırladım küp küp olacak şekilde. Onunla da bir beş dakika kavurduktan sonra domates sosunu ekleyeceğim. Kıştan hazırladığım domates sosundan ekledim. Bir tatlı kaşığı da salça ekledim. Domates salçası, biber salçası da koyabilirsiniz. Ben içine biber koyacağım için biber salçası kullanmadım. Baharatlarını koydum. Bir kase domates sosu koydum. Kırmızı pul biber, toz biber, acı toz biber, kimyon, zerdeçal, karabiber bu şekilde ekledim. Hepsinden azar azar kaşığın ucuyla, çay kaşığının ucuyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Baharatlarını da aynı şekilde bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Açıklamaya da koydum, malzemeleri yazacağım. dört tane uzun ince biberim vardı. Dolaptan aldım. Bu şekilde doğranmış bir şekilde dolaba koymuştum. altı diş sarımsak koydum. Bunları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir tane kapya biberimi de doğradım. Onu da aynı şekilde buzluktan aldım. Ocağımı kapattım. Tencereme aldım. Patateslerimizi kızartacağız. dört tane orta boy patatesimi doğrayıp hazırladım küp küp. Patates püreli de yapabilirsiniz. Ben kızartıp yaptım bu sefer. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böylesi de güzel oluyor. Patateslerimizin rengi döndükten sonra alalım, fazla tutmayalım. Pişene kadar bekletmeyelim fırınlayacağımız için.
Bu şekilde patateslerimizi de hepsini kızarttıktan sonra güveçlere alacağız. Ara ara da böyle tuz koyalım. Fazla koymayalım. Ete de koyduğumuz için tuzunu. iki yemek kaşığı tereyağı koydum. üç yemek kaşığı da un koydum. Un kokusu çıkana kadar beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Kavuralım. Bu şekilde kontrollü bir şekilde kavuralım. Unumuzun rengi döndükten sonra üç bardak süt ekledim. üç yemek kaşığı una üç bardak süt ekledim. Bu şekilde çırpma teliyle kaynayana kadar karıştıralım. Topak topak olmasın. Bu aşamada kaşığın, çay kaşığının ucuyla karabiber ekledim, tuz ekledim. Azar azar etimize de eklediğimiz için baharatları. Beşamel sosumuzu da hazırladık, kenara aldık. Güveçlerin içine öncelikle patateslerimizi yerleştirelim. Patateslerin üzerine de etleri koyacağız. Bunu borcamda da yapabilirsiniz. Isıya dayanıklı porselenlerde de yapabilirsiniz. İlla güveç olması gerekmiyor. Fırına dayanıklı kaplarda yapabilirsiniz. Hepsi de pişmiş bir şekilde. Etlerde, patateste. Şu anda pa- patateslerimiz de piştiği için fazla da fırında tutmayacağız. Beşamel sosumuzu da hazırlamıştık. Beşamel sosumuzu da üzerine koyup bir beş on dakika fırınlayacağız. Fazla tutmayacağız fırında. yüz seksen derece ısıttığım fırında bir beş on dakika pişirdikten sonra kaşarlarını ekleyeceğim. Çünkü etlerimiz de patateslerimiz de pişmişti. sekiz tane güveç kabım doldu benim. Bu malzememden azaltıp çoğaltabilirsiniz. Beşamel sosu bir yemek kaşığı undan da hazırlayabilirsiniz. Ben bir hayli fazla yaptım. Yarım kilo etten. Patatesi iki tane yapabilirsiniz. Fırın kabıma, tepsime aldım. Güveçlerim çatlamasın diye bir bardak su koydum. Bu şekilde fırına gönderiyoruz. Görüyorsunuz üzeri kızardı. Kaşarlarını koymadık daha. Bir kase de kaşar hazırladım, rendeledim. Üzerlerine kaşarlar da eridikten sonra servise hazır olmuş olacak. Sunumuyla, servisiyle çok da güzel oluyor. Lezzetli bir yemek tarifi.
Sizler de yapıp denersiniz, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Bir üç dört dakikada bu şekilde peynirler eriyene kadar kaşarlar fırınladım. Gördüğünüz gibi pişti, hazır oldu servise. Sizler için iç dokusunu da göstermek istedim. Beşamel sosunu kızartmayı bilirsiniz. Ben biraz kızarttım öyle sevdiğim için. Görüyorsunuz hepsi de pişti. Kaşarlar da üzerinde eridi. Çok da güzel, lezzetli bir yemek oluyor. Kendinize de misafirlerinize de hazırlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.